No way.
Hepinizden merhaba arkadaşlar, HUKMEN kanalından selamlar. Arkadaşlar bugün Smart Light Sound Making diye geçen masa lambası, artık ne dersiniz arkadaşlar, onu inceleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde masa lambası var. Şurada kare kodunu okutup direkt uygulamasını indirebiliyormuşuz. Arkadaşlar ben bunu açtım. Öncelikle şunu bir göstereyim. Bunu tekrar geri koymadım. <laughs> Arkadaşlar girişi Type-C, normal bizim telefonlardaki Type-C girişi yapmışlar. Bu güzel. Arkadaşlar ürünü açıyorum. Ürünü açarken içinden arkadaşlar şarj kablosu, ürünün kendisi ve bir de kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çıkartıyorum ve kutunun içinde başka bir şey kalmıyor. Kutunun üzerindeki özelliklerini yazıyor arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Ve bunu kenara atıp bunu da buradan çıkartıyorum. Ve masaya koyuyorum arkadaşlar. Masaya koyduktan sonra hemen şunun özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir şık duruşu var. Şurada arkadaşlar temassız şarj özelliğini destekliyor. Şurada ışık değiştirme. Buradan ışık şiddetini açıp arttırma, kısaltma. Saat kurma, saati açıp kapatma, ileri geri sarma ve Bluetooth'u aktifleştirme yeri arkadaşlar. Öncelikle şunu şuradaki yere takıyorum ve cihaz açılmasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı arkadaşlar ve bağlandı. Bluetooth'a bağlayacağız. Arkadaşlar Bluetooth'a bağlamadan önce cihazımız bu şekilde gördüğünüz gibi birazcık yakından çekeyim alayım. Arkadaşlar cihaz bu şekilde gözüküyor. Şuradan basınca zaten direkt ışığımız yanıyor arkadaşlar. Bir sürü modu var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu ışığın şiddetini en düşük, bir yüksek, bir yüksek, bir yüksek ve en yüksek olarak 4 kademede oluşuyor. Arkadaşlar bu da saate basılı tutarsam saat kapanıyor. Basılı tutarsam saat açılıyor. Alarma basılı tutarsam arkadaşlar PM olarak saati buradan ayarlamamız gerekiyor. 6:43 mesela, bir daha buna basılı tutuyorum ve kapatıyor arkadaşlar. 18:43 olarak gözüküyor. Arkadaşlar buradan Bluetooth'u aktifleşmedi. Basılı tutuyorum.
Bir.
Clock mode.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi flat mode falan diyor. Zaten yukarıdan da ne kadar ışık yaptığını görüyorsunuz. Bir daha basıp Bluetooth'unu aktifleştireceğim.
Bluetooth mode.
Evet arkadaşlar, Bluetooth'unu açtım. Hemen diğer telefonla Bluetooth'a bağlanacağım. Ve Bluetooth'u bakalım nasıl bir şekilde görünecek arkadaşlar. Şuradan zaten görüntüyü görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu tarzda videolar gelecek. Arkadaşlar hemen Bluetooth'u bir aratıyorum. Ve NH69 diye şurada buldum arkadaşlar ve bağlanıyorum şu an. Eşleştiriliyor. Bekliyorum. Eşleştir dedim arkadaşlar.
Connected.
Ve şu an bağlandı. Arkadaşlar programı indirmek için oradaki kare kodu görmüştünüz zaten. Ekstra olarak şurada da kare kodu bulunmakta. Hatta ben bunun kare kodunu okutup telefona uygulamayı indireceğim. Hemen şunun kare kodunu okutup arkadaşlar telefona uygulamayı indireceğim. Şuna basalım bir. Google Play diyor. Biz Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. Ve biz de Happy Light diye uygulamayı yükletmek istiyor. Bu bir insin arkadaşlar. O inene kadar şöyle bir şey var. Bunun temassız şarjını göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik uygulamanın inmesini bekliyoruz. Ve uygulama indi arkadaşlar. Uygulamayı açacağız. Evet, şu an bir virüs var mı diye tarıyor telefon. Kendi uygulaması. Arkadaşlar virüs olmadığını gösterdi ve uygulamaya izin verdik. İzin ver dedik. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da yönetmem gerekecek aslında. Ama evet arkadaşlar, neden yönetemiyoruz onu söyleyeyim. Neden yönetemiyoruz arkadaşlar <laughs> bilmiyorum. Evet, şu an geldi arkadaşlar, yönetebiliyoruz. Kırmızı, işte pembe, sarı, mavi. Sonra arkadaşlar burada bir izin verelim. Müziklerin hepsini bizim müzikleri de görüyor. Ekleyebiliyoruz. Kendi müziği de var. Müziğe basınca tepki verecek mi? Evet arkadaşlar, müziğe tepki veriyor. Ve ışığı kapatıp öyle deneyeceğim. Bakalım ne kadar bu ışık saçacak.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight.
Evet arkadaşlar, müzik bu şekilde. Biraz hareketli bir şey açalım. Arkadaşlar bu müziğin sesi şu an bu değil. Ben sesi fullüyorum.
Oh, I got breaking news and it's not About you. Oh, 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 oh. I've been breaking hearts too, and I learned.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müzik testi bu şekilde. Arkadaşlar uygulamada başka bir şey gösterecek olursam şurada modları var bir sürü. Gördüğünüz gibi mod 1, mod 2. Modları değiştikçe bu da değişiyor arkadaşlar. Mesela mod 24 böyle. Toplam 256 tane modu var, onu söyleyeyim. Mesela mod 66'ya geldim. Mod şimdi değiştiriyorum. Şansa ne gelecek? 104'e geldi. 118'e geldi arkadaşlar. Bir sürü modu bulunuyor ve alarm da kurabiliyormuşuz arkadaşlar burada. Ama şu an bir alarm kurma işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Mesela RGB diyorum. Sadece bu ışık yanıyor. Mavi. Ve özel sıcak renklerde elde edebiliyoruz galiba istediğimiz bir şekilde. Ve böyle de döndürebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ürün. Şimdi arkadaşlar bunun temassız şarj özelliğini göstereyim istiyorsanız. Hemen sizi yakına alacağım. Arkadaşlar şu anda benim elimde iPhone 8 Plus var ve bu temassız şarj özelliğini destekliyor. Hemen arkadaşlar gördüğünüz nokta zaten işareti var. Şu işi bir değiştireyim arkadaşlar. Telefon evet. Şöyle olursa daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, telefonu geliyorum. Bu şekilde üstüne koyuyorum. Gördüğünüz gibi şarj olma işlemi başladı. Telefonu koy, şarj olurken müziğini aç. Sesi de mükemmel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Linkini aşağıya koyarım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
No way.